Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Emel podyumda. Hoş geldin Emel.
Hoş buldum Öykü Hanımcığım.
Ay nereye gidiyorsun böyle? Çok gezme ortalıkta, nazar değer.
Evet, ben turizm sektöründe üst yöneticiyim.
Tamam.
Şimdi bizim bugün de Geleceğin Turizm Vizyonu adı altında bir daveti var. Ünlü bir otelin davet salonundayım.
Hı hı, peki.
Ben
Davetlerden birisin, yönetici.
Yöneticiyim ben.
Otelin yöneticisi sen misin?
Evet, turizm sektörünün.
Yani davetli olarak mı gidiyorsun yoksa organizasyondan sorumlu olan kişi misin?
Yok yok, Ben davetli olarak gidiyorum.
Davetli. Ha, onun için sorabilirler.
Evet.
Efendim Nadia.
Allah bizim kızları nazarlardan korusun.
Şimdi diyecektim.
Gerçekten.
Şimdi diyecektim.
Amin.
Çok güzel görünüyorsun. Maşallah. Çok iyisin.
Ay çok teşekkür ederim.
Elbisenin kesimi bir de kırmızı sana böyle bütün giymedin galiba böyle.
Giymedim. Başka tarz giymiştim.
Giymedin. Aa, hatırlamıyorum tam olarak ama bu çok güzel olmuş.
Ay çok teşekkür ederim.
Ceyda.
Emel, o omuzlarının duruşu, o yaka o kadar güzel ki.
Ay, teşekkürler.
elbiseye çok yakıştırdım ve çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Küpelerin çok güzel, çantanın uyumu, ayakkabıların. Sen de kusursuz gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Emel, çantanı gözümüze sokabilirsin artık.
Şöyle tut.
Şöyle tutabilirsin rahat rahat.
Ateş et.
Ateş edin.
Yorum yapmak isteyen? Gizem.
Yerli Monika'cığım bana doğru döner misin? <laughs> Canım beyaz giyme toz olur ama kırmızı giyme sana göz olur. Çok güzel olmuş yani.
Ay ne güzel dedi.
Ay bu ne Emel, o kadar yakıştırdım ki.
Teşekkürler. Ay, çok teşekkür.
Kırmızıyı sarışınları da yakıştırıyorum ama ben esmerlere daha çok yakıştırırım kırmızıyı. Çok güzel olmuş gerçekten.
Bir de güzel bir ton kırmızı.
Evet, tonu çok güzel.
Tonu çok iyi.
Güzel bir kırmızı. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Kızlar sağ olun.
Manya sen el kaldırdın.
Ben bugün herkese bayıldım valla. O kadar herkes güzel görünüyor ki
Valla.
Evet.
Emel sana bayıldım.
Valla billah.
Elbisen o kadar güzel ki. O çantan da çok uyumlu onunla. Ayakkabıların da bence çok güzel. Çok güzel görünüyorsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Hadi Emel halaya hadi.
Hadi.
Şöyle kapalı olunca da yüz bir anda çıkmış ortaya, değil mi?
Daha aynen. Aynen.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Emel Bellucci olmuş gene.
Zaten bir heyecanlarım var benim.
Hayırdır inşallah.
Ay büyüsü bozulsun istemiyorum ama.
Nasıl?
Yani böyle yakında böyle bir hayır.
No kısmet mi var? Nasıl? Ne?
Kısmet iş anlamında evet.
İş.
Aa.
Güzel.
Evet yani böyle
Aa.
Ay, umarım çok
yani büyüsü kaçsın istemiyorum. Ben de aynı kadar böyle nazara da inanırım da hiç de şey yapmıyorum.
söyleme o zaman.
Söyle.
Güzel.
Ha böyle hani içim
Söyleme.
İmza attın mı?
Ben geldim.
kıpır kıpır. Ben, evet.
İmza atıldı mı?
Evet.
Ha o zaman tamam.
Tabii.
O zaman söyleyebilirsin bence.
Yani evet.
İmza attıysa söyleyebilir bence de.
İmza atılmadıysa bence
Ya söyleyebilir miyim diyorsun?
İmza atmışsın.
söylersin.
Söylerim. Biraz daha bir iki gündür.
İmza atmış atmış.
Evet.
Atmış mısın imza? Aa,
Attı.
Tabii tabii.
Söyle artık o zaman.
hadi yani.
<laughs>
Dizi oyunculuğu değil mi?
Oyunculuk yapacak biliyorum.
Oyuncu musun?
Birkaç güne söyleyeceğim.
Ha, tamam.
Tamam peki.
Tamam. <laughs>
Peki. Ne zaman, yaz mı? Yazın mı?
O kadar güzel ki.
Kışın zaten var olan bir
Güzel.
Abi.
dizi. Ama bir başrol
Ha hem de.
Öyle mi?
olacağım.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ki.
Ama günlük bir dizi.
Ha.
Öykü Hanım çok iyi, güzel bir kanalda günlük bir dizi.
Tamam. Tamam.
Ben de onun yerine geçeceğim başrolün. Çok güzel.
Ay tebrik ederim.
Ay ne güzel.
Ay.
Ay, çok teşekkür ederim.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Sağ olun.
Bravo.
Sağ olun. Teşekkürler.
Damla dedim ama puanları görelim bu arada.
Evet.
Ay şey oldum böyle.
Ne güzel haber aldık.
Mutlu oldum.
Ay
Emel'cim ben sana bayıldım. Gerçekten çok güzel görünüyorsun.
teşekkürler.
Buralarında vatka var mı bu arada?
Elbisenin kendisinde var evet.
Ha evet, çok güzel hava vermiş.
Şuraya kadar iniyor.
Gerçekten yüzünü de çok fresh göstermiş. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler. Sen de.
Öykü Hanım'ın deyimiyle alev ateşsin ama.
Bana İvana Hanım da Alev ismini takmıştı o zamanki yarışmamızda.
Alev ateş, evet.
Alev derdi bana.
Yani böyle bir o ışık gelince bak nasıl parlıyor suratın.
Evet, o mutluluk bir başka bir şey.
Çok. Evet. Sen gerçekten duygularınla parlayan ya da içine kapanan Böyle bir çiçek gibisin.
Mutlu. Evet, evet.
Hani güneşe döner ya, güneş bitince böyle kapanır. Gerçekten öylesin.
Doğru.
Çok çabuk etkileniyorsun.
Etkileniyorum.
Çok çabuk etkileniyorsun.
Anneme çekmiş o huyum, evet.
Hayat çok zor senin için tahminim. Ama müthiş de savaşçı bir tarafın var.
O mücadeleci tarafımı da en çok da işte Benim Programında o zamandan ben öğrendim.
burada görüyorum ben. Tabii. Orada öğrendim mücadeleyi.
Aynen. Evet.
Çünkü yani düştüğün yerden kendin kalkabiliyorsan Olması gereken o.
evet.
Kimseye ihtiyaç duymadan. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Burası tamam. Hadi bakalım jüride bol şans diliyorum sana.
Merhabalar.
Emel, bir insana kırmızı.
Ya.
Ha, gözümü alamıyorum oturduğundan beri. Bak gerçekten bu podyumda herkes, hepimiz kırmızı giydik. Gelmiş geçmiş en iyi kırmızı yorumudur.
Ya.
Elbisen, ayakkabın, çantan.
Ay çok teşekkür ederim.
Mükemmel, bayıldım.
Çok teşekkürler.
Bayıldım. Başka bayılan var mı?
Mutlu oldum.
Belki birazdan bozuldu.
Emel'cim o kadar
Ay, teşekkür ederim.
Sana kırmızı çok yakışıyor Emel'cim.
Emel'in Duydunuz mu Emel'in sürprizini?
beyaz meleğim.
Evet.
İş anlaşması, imza atmış. Dizi günlük
Aa,
tabii Ben
dizi.
attı yani, söyledi mi? Söylemeyeceğim dedi.
Şimdi önümüzdeki ayın sonu çekimler değil, böyle önden bir toplantılarımız, hazırlıklarımız başlıyor.
Ay, hayırlı
Eylül, Ekim'de de vizyonda. <laughs> Güzel.
Şahane, hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar güzel bir haber bu.
çok, Biliyorsunuz.
Hakikaten sen çok da istedin.
Evet.
Yeter ki isteyin. Her şey
çok tebrik ediyorum Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başrol falan.
Bravo.
Çok güzel.
bravo.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ivana, nazar daha var yani.
Müthiş, müthiş gözüküyorsun.
Sen bir nazarı...
Nazarının gelme kız.
Aa, Evet. Ay,
hiçbir şey gözlere böyle yapıyoruz.
Evet öyle.
Yok olsun.
Ay, evet.
Yok göz.
<laughs> Ay, yok göz. Ay Zennubem'i de.
Bravo.
Ay.
Ay dedim alev ateş yaktın valla. Podyumu da sahneyi de.
Ay teşekkürler.
Dur bakalım biz o zaman bir şeyler bir şeyler yani. Detayları konuşalım.
Evet.
Başımıza neler gelecek bilmiyorum. 5, 20 tam puanla.
Evet, Çok Halaya devam.
halaya devam. <laughs> Hadi bakalım.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.